Merhaba arkadaşlar. Bugün size milföy profetirol tatlısını göstereceğim. Hem çok pratik hem de böyle iftardan önce çok kolay yapıp dolaba atıp iftardan yarım saat bir saat sonra çok rahatlıkla yiyebileceğiniz hafiflikte bir tatlı. İlk önce muhallebisinin tarifini vereyim ya da malzemelerini sayayım size. 2 kaşık nişasta, 1 çay bardağı şeker, 2 yemek kaşığı un, 1 yumurta sarısı, 2,5 su bardağı yani yarım litrede süt. Sütü koymakla başlıyoruz. Buradan az önce benim minik kızım geçtiği için biraz tozu dumanına kattı. Çok pratik, çok hafif bir tatlı. Eğer tatlı kriziniz tuttuysa Ramazan'da size çok pratik gelecek bir tatlı. Önce burada ilk önce çırpıyoruz. Eğer bunları ateş üzerinde yapsaydık yumurta pişer ve muhallebi kötü sonuç verirdi. O yüzden ateşe koymadan önce bir karıştırın. Ondan sonra ateşe koyun. Benim muhallebim ateşe koyulmaya hazır şu anda. Evet. Muhallebimizin altını yakıyoruz. Ve karıştırmaya başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi muhallebi koyulaşmaya başladı. Şimdi bu noktada altını kısacağız. İçine bir paket şekerli vanilin, şöyle bir yemek kaşığı kadar da tereyağı atacağız. Ve muhallebimiz göz göz olana kadar yağ ve vanilyayı da içinde eriterek pişimini tamamlayacağız. Soğumaya bırakacağız. Gördüğünüz üzere muhallebi göz göz olmaya başladı. Ben son bir kez daha karıştırıp altını kapatıp soğutmaya bırakacağım. Bu noktada artık altını kapatıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz kremamızı. Evet arkadaşlar, benim elimde şöyle 6 tane milföy hamurum vardı. Şimdi onları değerlendireceğim. Aslında bir nevi bu elinizde kalan milföy hamurlarını değerlendirmek için de iyi bir tarif. Böyle 8 kare oluşturuyorum. Sonra borcamıma diziyorum. Evet arkadaşlar, şöyle hazır. 180 derece fırında üzeri kızarana kadar direkt pişireceksiniz. Evet arkadaşlar, milföyler pişerken çikolata sosunu hazırlayalım beraber. 2,5 bardak süt ve çikolata sos tuzu. Paketin üstündeki talimatlara uyarak da çok rahatlıkla çikolata sosumuzu elde edersiniz. İsterseniz çikolata alıp benmari usulü eritip krema ile karıştırıp öyle bir sos elde edebilirsiniz. Ama ben hazır kullanmak istedim. Bunlar çok lezzetliler.
Kıvam alana kadar karıştıracağız. Evet arkadaşlar, geldik tatlımızın son etabına. Şimdi milföyleri üzeri kızarana kadar pişirdikten sonra şöyle ara katmanını açıyoruz. Muhallebimizden bırakıyoruz. Bir tane muz yerleştiriyoruz. Bir daha üzerine muhallebi bırakıp tepsimize diziyoruz. Şu şekilde tepsilerimize dizmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bütün milföylerimizin içine pasta kremasını ve muzu yerleştirdikten sonra her birinin üzerine hazırladığımız çikolata sosundan ekliyoruz. Son görüntümüz şöyle. Bu yalancı profetirol. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Denerseniz şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.